Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzun konusu NORVEÇÇE, DANİMARKACA ve İZLANDACA arkadaşlar. İZLANDACA da önemli ama hani bu videoda biraz geri planda kalabilir. Çünkü kaynaklar daha çok doğal olarak. Şu Danimarkaca olan çok iyi bir kitap arkadaşlar. Bu Japonya'yı anlatıyor. Japon kültürünün içinde Japonca kelimeler de var. Yani bayağı kalın ve güzel bir kitap. Bölüm bölüm. İşte bakın 500 sayfaya yakın sayfası var. Evet. Çok da yani konuşmalar, diyaloglar, her şey var. Çok güzel bir kitap her açıdan. Bunu almak da biraz zor olmuştu. Çünkü adam ısrarla bu kitabın değerli olduğunu söyleyip duruyordu. Hani kitap ve yazar ünlü galiba bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Zaten Danca'ya çevrildiğine göre ünlü yani. Bunun orijinal İngilizce gibi görünüyor. The Last Concubine galiba İngilizcesi. Hani Last Samurai gibi. Bak Japonya'nın haritası falan var. Tamam, bak gördünüz mü, Japonca yazılar var daha girişinde. Orada Danca'ya çevirmişler. Tamam mı? Burada başlığı sadece Danca'dan çevrildi yazmışlar. Başlığı yazmamışlar. Bunlar başlığı olduğu gibi de çevirmiş olabilirler. Bizdeki gibi çok değiştirmiyor olabilirler. Mesela şeyde hiç değiştirmiyorlar hatta. Hollanda'da falan. Ama 1861'leri hatırla yazıyor. Gördünüz mü? 1861 yıllarını anlatıyor. O zamanlar Japonya'yı herkes merak ediyordu arkadaşlar. Yani adam doğru zamanda doğru kitabı yazmış gibi görünüyor. Tamam mı? Buna çok daldık. Neyse, yanımızdaki Norveççe kitap bunun kadar iyi değil maalesef. Tabi Danca derken Danca sözlüğümüz yanında. Siz bence bir tane fiil çekimleri de bulun arkadaşlar. Bunda olmaz. Türkiye'deki sözlükler çok kalitesiz. İsteseler koyarlardı birkaç sayfa. Bunun önemli olduğunu bile anlayamıyorlar işte. Türkiye'deki insanlar böyle gördüğünüz gibi. Yani bir üşenmeden bir fiil çekimleri koyabilirlerdi. Koymuyorlar. Üzücü ama gerçek. Bu İngilizceden Amerikalıların yazdığı bir kitap. Bu kitap Danca kitap kadar kaliteli değil. Ölüm kuşu falan diyor işte, polisiye gibi. Norveççe sözlüğümüz de burada arkadaşlar, tamam mı? Aynı yöntemleri uyguluyorsunuz. Yine Norveççe fiil çekimlerinizi yanınızda bulunduruyorsunuz, tamam mı? Yani ben deneyimlerinden dil bilimi dersi falan aldığım için belki kullanmıyorum bunları ama siz kullanın yani. Daha önce bu ülkelerin gazetelerinden bahsettik. Norveççe'yi hala hatırlıyorum. İşte Verdens Gang, Sophie'nin Dünyası'ndan hatırlarsınız. Sophie'nin Dünyanın Dancası da var. Bir sürü PDF. Norveççesi ben hem telefona yükledim hem bilgisayarlara falan.
Çok fazla NORVEÇÇE için önerilen bir kitap o kitap. Ayrıca Küçük Prens'in gördüğünüz gibi burada defter kapakları var. İki tane daha fazla da var da burada ikisi görünüyor. Bunlara inşallah yazı yazacağız. Şimdi bu Küçük Prensler çok önemli. Özellikle La Eta Prinko, yanında İsveççesi de var. Biraz önce gösterdim. İsveççe videosunu ayrı yapıyorum. Hollandaca ile beraber. Yani bu La Eta Prinko sayfasında İzlandaca dahil, özellikle İzlandacayı söyleyeyim. İzlandaca dahil hepsi var arkadaşlar. İzlanda'nın da günlük işte 7 gün yayın yapan gazetesi var. Çok da iyi yüksek tirajı var. Ülkenin neredeyse tamamı gazete okuyor anladığım kadarıyla. Onu da takip edebilirsiniz. Onu başka videolarda paylaştım. İzlandaca önemli bir dil. Normalde Norveççe de çok yakınmış İzlandaca ve Faroece dillerine. O gruptaymış. Sonradan bir shift olmuş işte. Şu an standart Norveççe. Bir de Norveççe'de çok fazla dil çeşidi var İspanya'da olduğu gibi. Onlar standart Norveççe olarak kullandıkları biraz Danca'ya yakın ama yine arada ciddi farklar var. Kullanım farkları var. O yüzden zaten Norveç'in kuzeyinde Sami dilleri konuşuluyor. Onlar da Finlandiya ile falan bağlantılı. Ama İzlandaca önemli bir dil, hep önemliydi. Middle English, İngilizcenin gelişiminde önemli. Yani İngilizcenin tüm evreleri İzlandaca'ya yakın aslında. Sonra bu Danlar, Norveçler falan, daha doğrusu Norveççe konuşan İskoçlar falan işte Shetland adalarından sonradan gelip yerleşmişler. Öncelerinde İzlandaca İngilizce aşırı benziyormuş. Yani hatta belki çok iyi araştırsak Britanya'daki bu ilk, yani en eski yerliler İzlandalıların bir kolu olabilir, yani Vikinglerin. İşte o kadar bir yakınlık var arkadaşlar. İnanılmaz. Bak gidin Old English, Middle English okuyun. Eski İngilizce, Orta İngilizce. Yani bu İzlandaca'daki harfleri bile kullanıyorlar. D var ya, kuyruklu D. İşte onlar İzlandaca gördüğünüz o harfler, Teta mesela, Thor. Tamam mı? O işte normalde İzlandaca'ya özgü olan iki harf var. Onların her ikisi de kullanılıyor eski İngilizce'de. O yüzden İzlandaca önemli bir dil. Onu da işliyoruz sürekli. Ben yazılı İzlandaca videosu da yapmıştım daha önceden. O yüzden bunların her üçü de önemli. Burada daha çok kitaptan dolayı Danca'yı vurguladım ama hatta başlığa onu koyabiliriz. Norveççe'yi çok başlık yaptık. Danimarkaca, Norveççe ve İzlandaca da yapabiliriz. Başlık sonraya kaldı arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.